Tazeymiş çay.
Eyvallah.
Yetimhanedeyken gece kahvaltısı çıkardı bazen. Böyle ikide, üçte. Aşçı Hakkı abinin de keyfi yerindeyse sıcacık çay, poğaça, börek. Kokusuna uyanırsın. Öyle böyle değil. Aç falan da değilsin ha. Maksat pis boğazlık olsun. Aile gibi. Bir sofraya oturmak, kalkmak olsun.
Aile gibi. Ne biçim bir şey aile, değil mi?
Öyle. Yani öyledir herhalde.
Ben bu ekipten öğrendim. Hüsnü abiden, Mesut abiden, Engin abiden. Öncesi de var, sen tanışmadın. Muratlar, Zeynepler, Aylin. Esas tabii Rıza Baba. Sonra Pınar, sonra çoluk çocuk. Bana kız istemeye Mesut abiler geldi biliyor musun?
Hadi ya. Verdim hemen Rıza Baba.
Vermedi kardeşim. Aldılar. Hüsnü abi, Mesut abi, rahmetli Suat abla. Yani baktın mı? Neyim varsa ben bu adamları borçluyum Cemal. Böyle mi ödenir borç? Hı? Ben, ben şimdi Mesut abi almadan mı döneceğim? Dönsem ne halt edeceğim?